Merhaba arkadaşlar. Elektrokimya soruları üzerinden genel tekrar edeceğiz şimdi. Redoks konusuyla başlayalım. Yukarıda denklemi verilen tepkime ile ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız demiş. Şimdi ilk önce bunların tek tek yükseltgenme basamaklarını bulacağız. Soruları cevaplamamız için. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi 2'dir. 4 tane var. 4 kere 2 8. Eksi 8 toplam yük sayısı. Hidrojen ametallerle artı yük alır. 3 tane olduğu için toplam yük sayısı da bu da artı 3'tür. Eksi 8 artı 3'ten eksi 5, yani arseniğe toplam artı 5 verelim ki eksi 8 artı 3 artı 5'ten toplamı 0 olsun. Bileşiğimiz 0 olacak yük sayısı, toplam yük sayısı. Burada da H2S'de de kükürt eksi 2 yüklüdür. 6A grubu olduğu için. Hidrojen de ametallerle artı yük alıyordu. Eksi 2 artı 2'den bu da 0 oldu. Gelelim diğerine. Kükürt eksi 2 yük alıyordu dedik. 3 kere 2 eksi 6, toplam yük sayısı eksi 6. Bunun artı 6 olması için arseniğe kaç kalacak? 3 kalan ki 3 kere 2 artı 6 olsun. Elementer halde yükseltgenme basamakları 0 olur her zaman. Oksijen eksi 2, hidrojen de artı 1. Bunları yaptık. A şıkkı diyor ki indirgenen madde hangisidir? İndirgenen elektron alanda. Elektron aldıkça indirgeniyor. Şimdi burada hangisi elektron almış bakalım. Arsenik ne yapmış? Artı 5'ten artı 3'e 2 elektron almış. Yani indirgenen hangi bileşik? H3ASO4 bileşiği indirgenen madde. Yükseltgenen elektron veren maddelerdir. Burada bakıyoruz hangisi elektron vermiş? Kükürde bakalım. Kükürt burada etkilenmemiş. Eksi 2 eksi 2 ama diğerinde kükürt eksi 2'den 0'a 2 elektron yükseltgenmiş. Yani vermiş. Yükseltgenen madde o zaman hangisi? H2S. İndirgen madde hangisidir diyor. Şimdi bu redoks tepkimelerinde yükseltgenen maddeler aynı zamanda karşı tarafı indirgediği için indirgen maddedir. Yani yükseltgenen madde ile indirgen madde aynıdır. H2S'dir kısacası. Yükseltgen de aynı zamanda indirgenen maddedir. Tam tersi. İndirgenen madde karşı tarafı yükseltgediği için yükseltgen madde özelliği alıyor. Yükseltgen de nedir o zaman? H3ASO4'tür yükseltgen madde. Yükseltgenme ürünü hangisidir diyor. Şimdi hangisi yükseltgenmişti? H2S yükseltgenmişti. Ürünü de ne olur? Kükürt olur. İndirgenme ürünü hangisidir? Bu indirgenen maddeydi. İndirgenme üründe ne olur? As2S3 olur. Diyor ki G şıkkında H3ASO4 bileşiğinde As elementinin yükseltgenme basamağı kaçtır? Kaçtı? Buna eksi 2 demiştik. 4 kere 2 8. Bu da artı 3'tü. Buna da ne kalıyordu? Artı 5. Bunu daha önce yapmıştık zaten. 1 mol H3ASO4 kaç mol elektron almıştır? Şimdi bu tepkimede şöyle AS elementi, şu bileşikteki AS neye dönüşüyor? AS2'ye dönüşüyor. Şimdi kaç elektron almış? Şimdi burada Bakıyoruz 5'ten 3'e 2 elektron indirgemiş, yani almış. Ama 2 tane olduğu için bunun başına 2 yazıyoruz ve buraya kaç yazıyoruz? 4 elektron almış oluyor. Alanlar tepkimenin girenler tarafına yazılıyordu. Şimdi bu şekilde tepkimeyi yazdık. 1 mol, yani 1 mol bileşiğimiz kaç mol elektron almıştır? 2'ye 4 olduğu için 1'e de 2 mol elektron olur. Yani cevabımız 2 mol elektron olacak. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl redoks tepkimelerimize. İlk önce ne yapıyorduk? Yükseltgenme basamaklarını buluyorduk. Bulalım. Alüminyum element olduğu için 0'dı. Oksijen eksi 2 yük alıyordu. Eksi 2 çarpı 2'den eksi 4. O zaman buraya da artı 4 kalıyor. Şimdi buraya gelelim. Oksijen eksi 2 demiştik. 3 kere 2 eksi 6. O zaman buraya artı 3 yazalım ki 3 kere 2 artı 6 olsun. 0, 0 olsun. Mangan da 0 yük alıyor element olduğu için. Şimdi bakıyoruz. Alüminyum 0'dan artı 3'e 3 elektron vermiş. Yani yükseltgenmiş. Ama bir tanesi 2 tane olduğu için 6 elektron yükseltgenir yazacağız. Mangana bakalım. 4'ten 0'a 4 elektron ne yapmış? Almış. Yani 4 elektron indirgenmiş. Şimdi 6'ya 4. Bu elektronları eşitlememiz gerekir. Kaçta eşitlenir? 12'de. Ne yapacağız? Bunu 3 ile çarpacağız. Bunu da 2 ile çarpacağız. Yani kısacası şu okla gösterdiklerimi 2 ile çarpıyoruz. Bununla gösterdiklerimi de 3 ile çarpıyoruz. Bunu 3 ile çarptık. Bunu da 3 ile çarptık. Bunu bu tarafı 2 ile çarpıyoruz. Burayı da 2 ile çarpacağız. 2 vardı zaten. Ne olacak? 4 olacak. Bu şekilde yaptık. Şimdi en son oksijenleri kontrol edeceğiz. 3 kere 2 6, 3 kere 2 6. Oksijenler eşit. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer örneğimize. İlk önce yükseltgenme basamaklarını bulalım. Element 0 dedik. Burası eksi 2, 3 kere 2 eksi 6, artı 1 de burada. O zaman azota kaç kalıyor? Artı 5. Oksijen eksi 2, 3 kere 2 eksi 6, artı 2 de buradaysa kalaya ne kalıyor? Artı 4. Toplamı 0 etsin. Oksijen eksi 2, eksi 4 burasıysa burası da artı 4 oldu. Eksi 2 artı. Bu şekilde belirledik. Şimdi kalaya bakıyoruz. Kalay ne olmuş? 0'dan 4'e 4 elektron vermiş. Yani 4 elektron yükseltgenmiş. Azot da 5'ten 1'e 4'e 1 elektron indirgenmiş. Böyle yazdık. Şimdi 4'e 1 elektronlara eşitliyorduk. Bunu ne yapacağız? 4 ile çarpacağız. Buraya 4 yazarız. Buraya da 4 yazarız. Bunlar zaten bununla bir şeyle çarpmıyorduk. Şimdi bakıyoruz. 4 hidrojen burada var. 2 burada, 2 de burada. 4 hidrojen. Ne yapacağız? Oksijenler denk mi? Ona bakacağız. 4 kere 3 12. 3 1 daha 4. 4 kere 2 8 de burada. Toplamı 12 eder. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi gelelim diğer örneğimize. Yükseltgenme basamaklarını bulalım. 0, <clears throat> eksi 2, 3 kere 2 eksi 6, artı 1. O zaman azot burada artı 5 yük aldı. Hidrojen artı 1, <clears throat> sodyum artı 1, 1A grubudur. Oksijen eksi 2, oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Burada şimdi sodyum 1A grubu olduğu için kesinlikle artı 1 yüklüdür. O hidroksit grubu eksi 4, eksi 1, toplam eksi 4, artı 2 de burada. Çinko artı 2 yük alır. Zaten her zaman artı 2 yük alıyor. Hidrojen ametallerle artı 1 yük alıyordu dedik. Artı 3 burası ise azota ne kalıyor? Eksi 3 kalıyor. Bu şekilde belirledik. Şimdi çinkoya bakıyoruz. Çinko 0'dan artı 2'ye 2 elektron yükseltgenmiş. Şimdi azota bakalım. Burada azot indirgenen galiba. Evet. Azot burada ne olmuş? 5'ten 3'e 8 elektron indirgenmiş. 8'e 2 elektronları eşitliyorduk. Ne yapacağız? Burayı 4 ile çarpacağız. Şimdi burayı 4 ile çarparsak burayı da 4 ile çarparız demiştik. Okla gösterileni 4 ile çarpıyoruz. Şimdi gelelim. 4 kere 2 8 tane sodyum var burada. Şimdi burada 2 tane sodyum var. Nasıl belirleyeceğiz? Şimdi azota, burada bir de azot var farkındaysanız. Burada da azot var. Azotun katsayısını 1 dersek, yani burada bir tane sodyum kalsa toplam 8 olduğu için buraya kaç yazacağız? 7 yazacağız. 7 1 daha 8 etti. Şimdi azota bakalım. 1'e 1. Sodyum 8 tamamlandı. Neye bakacağız şimdi? Hidrojenlere bakacağız. 7 tane hidrojen burada var. H2O'nun katsayısını bilmiyoruz. Buna göre belirleyelim. 4 kere 4 16 burada. 3 de burada. 19 hidrojen var burada. Şimdi buraya gelelim. 19, 7'si buradaysa 19 eksi 7'den buraya 12 olması lazım. O zaman H2O'nun katsayısı da kaç olması lazım? 6. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi oksijenlerle denk mi değil mi onu kontrol edeceğiz. 3 burada, 7 de burada oksijen, 10, 6 da burada, 16. Buraya gelelim. 4 kere 4, 16 oksijen. Denk oldu arkadaşlar bu şekilde. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Oksijen eksi 2 yüklüydü. 2 kere 2 eksi 4. O zaman mangan artı 4 yük alır dedik. Oksijen eksi 2 dedik. 3 kere 2 eksi 6. Potasyum 1A grubudur. Artı 1 yüklüdür her zaman. Azot da buradan ne olur? Artı 5 yük alır. Hidrojen artı 1 yüklüydü. Potasyum 1A grubu artı 1 yüklü. Oksijen de eksi 2 yüklü. Oksijen eksi 2 dedik. 4 kere 2 eksi 8. Potasyum artı 1 yüklüdür. Burası da artı 2 etti. 4 kere 2 eksi 8 artı 2'den eksi 6. Mangan o zaman artı 6 yük aldı. Oksijen eksi 2, azot da artı 2, toplamı 0 etti. Şimdi bakıyoruz. Mangan 4'e 6 ne yapmış? 2 elektron yükseltgenmiş. Potasyum değil de azot burada ne olmuş? 5'ten 2'ye 3 elektron indirgenmiş. 3 elektron almış. 3'e 2 oran var. Ne yapacağız? Bunu 2 ile çarpacağız. Bunu da 3 ile çarpacağız. Şimdi buraya ne yapıyoruz? 3 ile çarpıyoruz.
Burayı da 3 ile çarpıyoruz. Şimdi buraya 2 ile çarpıyoruz. Şimdi burayı 2 ile çarpacağız ama burada potasyum 2, 3 kere 2 6 potasyum var. Burada bölüşmüşler. Ne olacak? Şimdi 2 azot olduğu için buraya bir kere 2 yazdık. 2 ile çarptık. 2 potasyum burada var. Şimdi 3 kere 2 6, toplam 6 potasyum olduğu için ikisi burada olduğu için buraya da ne yazıyoruz? 4 yazıyoruz. Şimdi hidrojene bakalım. 4 hidrojen burada var. Başka hidrojen var mı? Yok. O zaman bunun katsayısı da kaç olacak? 2 olacak. Oksijenle kontrol edeceğiz. 3 kere 2 6. 3 kere 2 6 12. 4 de burada 16. 4 kere 3 12. 2 de burada 12. 2 de burada 14. 16. Yani toplamı 16 etti. Bu şekilde denkleştiririz. Şimdi gelelim son sorumuza. Tek tek yine yükseltgenme basamaklarını bulalım. İyot 7A grubudur. Eksi 1 yüklü alır genelde. Eksi 3 yüklü bakın burası toplam. O zaman krom ne olacak? Artı 3 olacak. Hidrojen artı 1'di. Potasyum artı 1'di. Oksijen eksi 1'di. Element halinde 0'dı. Oksijen eksi 2. 4 kere 2 eksi 8. Artı 1 burada. Artı 2 yani. 4 kere 2 eksi 8. Artı 2 de burada. Kroma ne kalıyor? Artı 6. Eksi artı. Eksi 4 kere 2 eksi 8. Artı 1 buradaysa artı kaç ediyor o zaman? Artı 6 mı oluyor? Yok, 7 ediyor pardon. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Bu şekilde yaptık. Şimdi bakıyoruz. Krom 3'ten 6'ya 3 elektron yükseltgenmiş. İyota bakalım. İyot da eksi 1'den artı 7'ye 8 elektron yükseltgenmiş ama 3 tane var. Ne yapıyorduk? Bunun başına 3 yazıyorduk. 8 kere 3 24 elektron yükseltgenir yazıyorduk. Bu şekilde yazdık. Toplam 2 tane yükseltgenme var. Toplam yükseltgenme sayımız kaç bizim? 27. Şimdi buraya gelelim. İndirgenine bakalım. Klora bakalım. Klor 0'dan eksi 1'e bir tanesi 1 elektron alırsa iki tanesi bunun başına 2 yazıyorduk. 2 elektron indirgenir yazdık. 2'ye 27. Ne yapacağız? Buraya 27 ile çarpıyoruz. Burayı toplam ne ile çarpacağız? 2 ile çarpacağız. Şimdi ne yapıyoruz? 27 ile çarptık. Burayı 27 ile çarparsak 2 de vardı. Ne oldu? 54 oldu. Şurası 54 oldu. Şöyle silelim. 54 oldu. Burayı da ne yapacağız? 27 ile çarpacağız. Şimdi gelelim bu 2 ile çarpmaya. Burayı şimdi 2 ile çarparsak burası kaç oldu? 6 oldu. Burayı 2 ile çarptık. Bir de burayı 2 ile çarptık. Değil mi? Başka çarpacağımız yok. Şimdi gelelim potasyuma. 6 potasyum burada var. 54 burada var. 60. 2 kere 2 4 de burada var. 64. O zaman bunun katsayısına kaç yazmamız lazım? 64 yazmamız lazım. 64 hidrojen burada var. Şimdi buraya bakalım.
Başka hidrojen yok. O zaman bunun katsayısını kaç yazacağız? 32 yazacağız. Şimdi oksijenlerle denk mi bakalım. 64 oksijen burada var. Başka 4 kere 2 8 oksijen burada var. 6 kere 4 24 burada var. 32 de burada var. Toplamı kaç eder? 8, 4, 12, 14, 64 eder. Yani bu şekilde olur arkadaşlar.